Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle tekrardan Bybit borsasını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen bilgi içerikli inceleme videolarıdır. Bunun altını çizerek videoma başlamak istiyorum. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bybit'te ikinci video olarak bu videoyu sizlerle çekmek istiyorum. Bu ikinci videomuzda para yatırma ve çekme işlemlerini sizlere göstermek istiyorum. Para yatırma ve çekme işlemleri Bybit borsasında gayet gerçekten basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Gelip depozito kısmına tıkladık. Depozito kısmına tıkladığımızda buradan gelip kripto parayı da seçebilir veya gelip USD seçerek de işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ben size USD olarak göstermek istiyorum. Gelip buradan da A olarak Ethereum ERC20, TRC20, Arbitrum ağını, Solana ağını, BEP20 ağını, gelip Matic ağını, gelip hepsini seçebilirsiniz. Ama ben gelip sizlere TRC20 üzerinden göstermek istiyorum. Tron TRC20'yi seçtiniz. Gelip buraya oluşturduktan sonra bir tane QR kod ve cüzdan adresi burada gözümüze çarpıyor. Gelip buradan cüzdan adresini kopyalayabilir. Daha kolay bir yol olarak da telefonunuzun kamerasına QR kodu taratarak da işlemlerinizi daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Diğer türlü hangi kripto para borsasını kullanıyorsanız hepsinin mantık aynı. Gelip cüzdan kısmından çekim kısmına tıklamanız gerekiyor. Çekim kısmına tıkladıktan sonra buradaki adresi kopyalayıp oraya yapıştırarak sonrasında miktarı girerek şifre işlemlerini tamamlayıp işlemlerinizi yaptığınızda hesabınıza bakiye başarılı bir şekilde gelmiş oluyor. Çekim işlemleri de gayet gerçekten basit. Çekim işlemi için de şöyle bir şey sizlere göstermek istiyorum. Gelip bu arada cüzdan kısmını şöyle gelecek olursak hesap kısmına tıklayalım. Gelip buradan bütün hesap kısmından hesap bilgileri, kimlik doğrulama gibi kısımları yapabilir. Gelip buradan depozito işlemlerinizi, kripto alım satım işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Gelip buradan varlıklar kısmına tıkladığımızda şöyle sizlere göstermek istiyorum. Şu anda hesap bakiyenizi sahip olmuş olduğunuz kripto paraları gelip hepsini buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda buraya geldiğimizde buradan gelip kolay bir şekilde depozito işlemlerinizi de yapabilirsiniz. Şimdi gelip sizlere para çekim işlemini de göstermek istiyorum. Çekim kısmına tıkladım. Gelip buradan coinleri mesela gelip USD paritesine çevirdiğinizi ve USD olarak hesabınızda olduğunu farz edelim. USD'yi seçtik. Gelip One Chain Withdrawal kısmına tıklıyorsunuz. Buradan gelip şöyle A seçelim. Mesela gelip tekrardan TRC20'yi seçtiniz. Bu sefer hangi kripto para borsasını kullanıyorsanız yine mantık aynı hepsinde. Cüzdan kısmından yatırma kısmına tıklayarak USD Tron TRC20'yi seçiyorsunuz. Oradaki adresi gelip buraya yapıştırarak sonrasında buraya gelip miktarı girebilir ve şifre işlemlerini tamamlayıp siz de bu şekilde işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz.
Burada para yatırımı çekme işlemleri gayet gerçekten basit. Bybit'te bu şekilde yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bölümlerin devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.